Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bildiğiniz üzere bu yeni bir kanal. Evet. Bu serimizin adı Pohlu Goleybol olacak. Bu iki üç dakikalık videolar esnasında olacak. Ve yanımda Burhan var. Kanalın sahibi Burhan var. Bakalım onun hesabıyla gireceğiz. Bu ilk yeni seri. Hani nasıl olacağını bilmiyoruz. Bakalım. Evet. Burhan, ne diyeceksin bu yeni seri hakkında?
Eee, Yani nasıl diyeyim? Normal. Hmm, Normal yani.
Sen
Goley box serisi. <laughs>
sen şimdi ilk kez bir kanal açıyorsun değil mi?
Evet.
Ee, peki neler planlıyorsun bu kanal hakkında?
Hmm,
Evet, neler planlıyorsun?
e, yeni videolar. Ke- Yeni videolar tanınmamı istiyor kendim.
Bakalım öyleyse.
Şey,
Şu Goley, ha evet, sendeyiz.
video bitişinde be beğendiyseniz beğenin, beğenmeyiyseniz beğenmeyin.
O bu arada çok fazla ses var. Adeta evet. Şunu alta alalım, ayıp olmasın.
Nasıl diyeyim? Şimdi.
Evet, şimdi şunun biraz sesini kısalım. Çünkü cidden aşırı bangır bangır. Evet, bizim sesimiz, evet şu anda hala sesimiz az geliyor büyük ihtimal. Çok az daha kısacağım. Zaten telif hakkı yeme gibi bir durumda olabilir arka çalan müzikten. Şöyle kalsın. Evet, buranın hesabına giriyoruz. Evet Buran. Bugün ha, hatırlarsınız etkinlikten her gün size etkinlikten her gün size bir paket, yirmili paket verecekler. Bu paketleri açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. Sonra hepsini goleybola, goleybola koymayı planlıyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Bu hesap buranın bu arada, dediğim gibi. Gayet başarılı bir hesap.
Bu arada normalleri koymayacağız, sadece özelliği koyacağız. iki level.
Evet, iki level, sadece iki level yapacağız. Yani burada hani hiçbir şey çıkmıyor çünkü bunu göstermek istiyoruz sizlere de. O yüzden birinci gün olarak böyle bir şey yapacağız.
Hmm, nasıl diyeyim yani? Goleybolun adaleti diyelim.
Heh, aynen öyle. Evet, artık açılmaya karar verirse bilgisayar. Evet, kendine geldi.
Evet. Açıl susam açıl. Evet, katıl diyoruz. Gördüğünüz üzere bugün girilmemiş üçü. Biz bir gün geriden takip ediyoruz. Katıl dedik. Şimdi bize burada verilen yirmili paketi açacağız. Ne çıkar? Bu arada günün fırsatından hızlı T P'ye bir şey kazanmış. Onu açmıyorum şimdi. Evet, yirmi paketimizi açıyoruz. Teker teker açalım bakalım neler çıkacak.
Yok yok bence.
Toplu mu açalım? yirmi zor olur değil mi? Tamam, hepsini açıyoruz. Evet, kayda değer gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı. Klasik. Klasik paketler. Evet. Şimdi buradan kartlardan goleybola geçiyoruz. Evet, ne diyeceksin Burhan?
Hmm, nasıl diyeyim yani? Adaleti göreceğiz.
Evet. Teker teker koymaya başlıyoruz. Özel kartları normal mi koyduk, pardon.
Bu arada normal koydum.
Çıkartalım şunu da. Tın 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 tın. Zaten hani bu kısa bir seri olacak. Kısa seri derken videolar kısa olacak. Seri ne kadar sürer bilmiyoruz ama ha, bu senin takımdan değil mi?
Hı,
Hala bunlar. Pardon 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 pardon. Evet. Video sonunda Burhan takımını da gösteririz sizlere. Şunu da iyi koyalım. İşte gördüğünüz gibi klasik ikinci seviye bir goleybol basıyoruz. Acaba neler çıkacak? İşte göreceğiz. Serinin ilk videosu. Devamı gelsin istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere üstte bir master yani süper Ribery vardı. Altta da Fransa amblemi vardı. Gördüğünüz üzere bize çıka çıka yine patates çıktı. Evet, buranın takımını göstereyim. Bu birinci takımı. Bayağı sağlam bir takım var. Bayağı sağlam bir takım var. Kalecisi Begovic on dört, uzman dokuzuncu seviye. Savunmada on dört Alman Höwedes. Burada Fiorentina, yani bu takımın adını hatırlamıyorum. Fi-, neymiş? Firenze takımı. Fiorentina orijinali. Savic var on beş. Gayet yedi durduğuna bakmayın. Bayağı sağlam bir stoper. seksen sekiz gördüğünüz üzere defansı. doksan bir markaj. Lucio var sekizinci seviye, belki biliyorsunuz. Kompany. Quaresma'sı var. Birinci seviye Valero'su var. Bu en zayıf oyuncuydu. Buna bir tane daha takviye yaparak güçlendirdi. Van der Vaart, Cuadrado. İşte böyle ilk takım böyle, ikinci takımı bu yeni kurdu. Son şeyde kurdu. Gördüğünüz gibi Valdes, Mascherano, Alaba, Messi, Fabregas gibi çok önemli Barcelona'lı yıldızlar var. Onun dışında ekstradan Osman Ronaldo'su var. Evet. Kafayı yedi ve kendine geldi şimdi. Evet. Buranın takım bu. Evet, böyle bir takım var. Biz size voleybolu ilk bölümünü çektik az önce. Bu bölümler daha fazla gelsin istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Yani beğenseniz de beğenmeseniz de bu videolar hani her gün gelecek ama beğenirseniz biz yani daha çok isteyerek çekeceğiz bu videoları ama hani Bir şey demiyorum, siz biliyorsunuz arkadaşlar, bu YouTube olayına, YouTube kanallarına giren arkadaş çok oldu daha önce. Bayağı çok oldu. Hani bayağı bayağı bildiğin işsiz herkes <laughs> bizim gibi kanalda video çekti ama bakalım. Evet, bugünkü videoyu son goleybolla bitiriyoruz. Evet Buran, ne diyeceksin? Hoşça kalın diyorum ben.
Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.
Evet.